Camu camu bizdeki kuşburnu gibi bir meyve. Amazon Nehri'nin, Amazon Nehri yılın altı ayı taşar. Fransa kadar bir toprak sular altında kalır. O bölgedeki insanlar böyle su üstünde yüzen sal gibi şeyler üstünde yaşarlar. Yoksa bir de bakmışsınız su basmış gitmiş. Fransa topraklarının alanı kadar bir alan sular altında kalır. altı ay. Şimdi burada yetişen bu sürekli alüvyon, yani çok değerli toprak akıyor geliyor dağlardan. O topraklarda yetişir. Çok değerli. C vitamini bakımından muzdan iki yüz kat daha fazla C vitamini, limondan elli altı kat fazla C vitamini, portakaldan altmış kat daha fazla C vitamini içerir. Yani vitamin deposu C vitamini. Glokom, katarak, göz rahatsızlıklarına iyi gelir. Sinir sistemine iyi gelir, böbreklere iyi gelir. Antioksidandır, kansere karşı iyi gelir. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Şimdi Peru, Brezilya, Bolivya, Kolombiya, Ekvator gibi ülkelerde yetişir. Biz bunu ne yapıyoruz şimdi? Camu camu diye bir ürün üreteceğiz. Ekstraktını yurt dışından geldiği için ekstrakt bekliyoruz. Birleşimde kuşburnu ekstraktı, camu camu ekstraktı, baoba, baoba Madagaskar, Somali, Senegal'e kadar Orta Afrika, Batı Afrika, Doğu Afrika, Sahara altı ülkelerde yetişir. Çapı on metre. Yani bu odanın çapının üç katı. <laughs> Yani böyle yirmi kişi bir araya gelse tutamayacak kadar geniş <laughs> bir ağaç. Dünyanın en geniş ağaçlarından birisi. Üst kısmı da böyle şemsiye gibi yayılır. Çok çok faydalı. Gümrükten aldığımız zaman üretime başlayacağız inşallah. Enerji verir. Baoba. Evet. Bu camu camu diyabet hastalığına karşı meyve olmasına rağmen diyabete karşı etkili. Ödem önleyici, ağrı kesici özelliklere sahip. Ağrı kesici. Klinik araştırması var. Mesela bu ağrı kesici olduğunu Brezilya sağlığa uygulanan moleküler hücre biyoloji mezunu falan filan üniversite yapmış. Lutheran Üniversitesi. Birçok ilim adam burada görev almış. Bağırsak probiyotik, yani faydalı bakterisini besleyen, artıran prebiyotik. Bağırsaktaki faydalı bakterinin besini besliyor. Burada takriben yirmi ilim adamı, profesör, doktor ortak çalışma yapmışlar. Çok büyük bir çalışma. Kansere karşı bağışıklık sistemini güçlendirici olduğunu belgelemişlerdir. Çok detaylı. Brezilya, Fransa ortak çalışma yapmışlar. Quebec, Kanada, İsviçre, çok detaylı bir çalışma bu. Kanserle mücadelede camu camu. Evet, şu kanserle nasıl mücadele ediyor, ne yapıyor falan filan, çok detaylı bilgi. Antioksidan, serbest radikalleri yok edici, şeker hastalığını, antiglikemik, şeker hastalığını önleyici, anti-hipertens yani yüksek tansiyon önleyici, yüksek tansiyona karşı etkili, anti-obezite yani kilo, kilo problemini çözücü, aşırı kiloları önleyici, antimikrobiyel, mikrop öldürücü, anti-hasmaniyal yani parazit öldürücü, anti-helmintik, solucan vesaire gibi parazitleri öldürücü, çok çok yönlü malaria hastalığına karşı, sıtma hastalığına karşı etkili. Evet, çok yönlü bu camu camu yakında üreteceğiz.